Emekliler de kendi haklarına sahip çıkmalı ve kendilerini savunanların yanında yer almalı. Bu bağlamda Türkiye'de siyasi iktidarı belirleyecek güce sahip emeklilere sesleniyorum. Biz sizler için en düşük maaşın asgari ücret olmasını, ayrıca da Ramazan ve Kurban bayramlarında asgari ücret tutarında Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı ikramiyesi verilmesini bir kez daha meclis gündemine getirdik. Biraz sonra oylanacak bu meclisteki teklifimiz doğrultusunda kimin nasıl oy verdiğine de bakın, ona göre durum değerlendirin diyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifimiz emeklilerimizin bayram ikramiyeleriyle ilgili. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun önerisi doğrultusunda iktidar tarafından Kurban ve Ramazan bayramlarında bayram ikramiyesi verilmeye başlandı. 2018 yılında başlayan bayram ikramiyesi uygulaması 1000 lira civarındayken şimdi de 1100 liraya getirildi. Ekonomik krizin varlığında ve yaşanan olumsuzluklar da dikkate alındığında emekliler için bunu kökten çözecek bir önerimiz var. Bayram ikramiyeleri asgari ücrete eşitlensin diyoruz ve bundan sonra asgari ücret neyse Kurban ve Ramazan bayramlarında emeklilerimize bu ikramiye verilsin istiyoruz. Çünkü emeklilerimiz ekonomik krizden en çok etkilenen kesim. Esasında en düşük emekli aylığının asgari ücret olması gerekiyor. Çünkü 2008 yılında Adalet Kalkınma Partisi iktidarları döneminde aylık bağlama oranı kat sayısı %70'ten %35'e indirilmeseydi bugün en düşük emekli aylığı asgari ücret olacaktı. Onun için de daha önce kanun teklifi vermiştik. Bununla ilgili de tekrar hatırlatma yapalım ki en düşük emekli maaşı bu ülkede asgari ücret olmalı. Ayrıca 2000 yılından önceki gibi intibak düzenlemesiyle emeklilerin maaşları iyileştirilmeli. Emekliler için ek ödeme %3'ten %4'ten %10'a taşınmalı ve emeklilerin ekonomik anlamda yaşadıkları sıkıntıların, sorunların kısmi olarak bertaraf edilmesi gerçekleştirilmeli. Ayrıca biliyorsunuz emeklilerin çoğu yaşlı. Bir ayakları hastanede, bir ayakları eczanede. Bunlardan ilaç katkı payı alınması da kaldırılmalı. Aileleriyle birlikte emeklilerin ilaç katkı payının kaldırılması da zaruri bir ihtiyaç durumunda. Bunu da siyasi iktidarın dikkatine bir kez daha sunuyoruz. Ayrıca emeklilerin sendikalaşma talepleri var. Herkes de örgütlü olmasının bir hak olduğu, anayasal hakkın emeklilere de tanınması lazım. Ve emeklilerimiz sendikalarında kendi hakları için mücadelelerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Emeklilerimiz için gerek ben gerek Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımız farklı dönemlerde onların durumunu iyileştirecek kanun tekliflerini meclise sunduk.
Örneğin bir emekli eğer ekonomik krizin etkisiyle geçim sıkıntısı yaşıyorsa, kira ödemesinde sorunlarla karşılaşıyorsa bu emekliler için kira yardımı, yakacak yardımı yapılmalı. Her gün gelen zamlar emeklinin yaşamını gerçekten zorlaştırdı. Emekli bugün oduna, kömüre para verdiğinde maaşını diğer yerlerde harcayabilecek olanaklara sahip değil. Giyim, gıda, sağlıklı yaşamın gerekli olan ihtiyaçlarını bir emeklinin karşılayabilmesi için en azından açlık sınırının üzerinde bir ücret alması lazım. Bugün emeklilerin aldığı ücretlerle geçinebilmeleri bir mucize. Esasında bu ülkede emeklinin birini Maliye Bakanı yapmalı ki ülkede nasıl bu emekli maaşıyla geçiniyorsa bu ülkenin sorunlarına da bu bağlamda çözüm üreten olmalı. Çünkü emekliye reva görülen bu durum gerçekten acı bir tabloyu da beraberinde yansıtıyor. Çünkü gençliğinin en güzel yıllarını kurumlarında çalışarak geçirmiş, emekli olmuş, ailesiyle iyi bir hayat yaşamayı hak etmiş insanları bizim bu duruma düşürmemiz büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. 14 milyon bu ülkede emekli var. Her gün akaryakıtına, elektriğine, doğalgazına, suyuna, ekmeğine, yediğine, içtiğine zam gelen emeklinin maaşlarında esasen seyyanen artış da sağlanmalı. TÜİK gibi emeklinin maaşlarının belirleneceği süreçte belirlediği torbadakilerle emekliye az ücret almasını yola açan kurumların da hakkaniyetle bu süreci doğru yönetmelerini talep ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.